Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Roketsan, Milli Dikey Atım Sistemi Midas'tan, Hisar R F hava savunma füzesi atışına hazırlanıyor. Midas Hisar R F kombinasyonu, T C G İstanbul Fırkateyn'inde kullanılacak. Bilindiği üzere Türkiye, milgem projesinin ilk faz kapsamında dört adet ada sınıfı korvet üretmiş ve hizmete almıştı. Milgem'in ikinci faz kapsamında ise dört adet istif sınıfı fırkateynin üretilmesi hedefleniyor. Bu doğrultuda inşa ve donatım faaliyetleri devam eden ilk istif sınıfı fırkateyn olan T C G İstanbul F beş yüz on beşin iki bin yirmi üç yılında hizmete alınması planlanıyor. İstif sınıfı fırkateynler, ada sınıfı korvetlerden farklı olarak dikey atım sistemi ve orta uzun menzilli hava savunma füzeleriyle teçhiz edilecek. Bu doğrultuda Türkiye, Türk donanmasının da uzun yıllardır kullanmakta olduğu M K kırk bir dikey atım sistemi V L S tedariki için A B D'ye talepte bulundu. Savunma Sanayi Başkanlığı yetkililerinin açıklamalarına göre, A B D, istif sınıfı fırkateynlerde kullanılacak M K kırk bir V L S'nin satışına izin vermedi ve Türkiye'ye ambargo uyguladı. Bu doğrultuda, Roketsan'ın bir süredir yürütmekte olduğu Milli Dikey Atım Sistemi Midas projesinin hızlandırılması kararlaştırıldı. Normalde, iki bin yirmi yedi yılında hizmete alınması planlanan milgem T F iki bin muhriplerinde kullanılması planlanan Midas projesi, iki bin yirmi üç yılında hizmete alınacak olan istif sınıfı fırkateynlerde hizmete alınması üzerine tekrar yapılandırıldı. Roketsan, Midas'ın karadan atışlı testlerine bu yıl içerisinde başlayacak. Gerçekleştirilecek atışlı testlerde, yine milli imkanlarla geliştirilen ve otuz beş kırk kilometre menzile sahip Hisar R F hava savunma füzesi kullanılacak. Testlerin başarılı geçmesi durumunda ise Midas Hisar R F kombinasyonu T C G İstanbul Firkateyn'inde kullanılacak. Böylelikle Roketsan, Türk donanmasının acil bir ihtiyacını karşılamış olacak. Yine edinilen bilgilere göre Roketsan, Midas'a nihai aşamada Quad Pack yeteneğini kazandırmak istiyor. Bilmeyenler için kısaca Quad Pack şu şekilde tarif edilebilir. İstif sınıfı fırkateynler, on altı hücreli dikey atım sistemine sahip olacaklar. Dikey atım sisteminin Quad Pack yeteneğine sahip olması durumunda her hücre, dört adet hava savunma füzesiyle teçhiz edilebiliyor. Bu sayede de atışa hazır on altı adet yerine altmış dört adet hava savunma füzeniz bulunuyor. Elbette burada kullanılan hava savunma füzesinin boyutlarının da önemi büyük. Türk donanması, M K kırk bir V L S S S M kombinasyonu ile hali hazırda Barbaros ve Gabya sınıfı fırkateynlerde bu yeteneğe sahip. Roketsan, acil ihtiyaç kapsamında istif sınıfı fırkateynler için ivedi olarak geliştirdiği ilk Midas'ın ardından bu yöndeki çalışmalarını sürdürecek. Midas'ın zamanla yeni konfigürasyonlarının geliştirilmesi ve çok çeşitli füzelere atım kabiliyetine erişmesi hedefleniyor.